Şimdi size 40'ı 2'ye böleceğim. Basamaklarına göre bölmeyi göstereceğim. 40'ı yazıyoruz. 2'ye bölme. Biliyorsun en büyük basamaktan bölmeye başlıyorduk. 4'ün içinde 2, 2 defa var. 2 tane 2, 4 eder. Çıkardık. Kaç oldu? 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı. Bu kalan. Şimdi küçük basamağa geldik. Bunu da aşağı indirdik. Çocuklar bak bu aşağı indirdiğimiz sıfırı, yani mavi sıfırı, bakın mavi renkteki sıfırın içinde mutlaka aramamız lazım. Niye arayacağız? Çünkü aşağı indirdik. Bu kalan sıfır, bu aşağı indirilen sıfır. Sıfırın içinde 2, 0 kere var. 0 tane 2, 0 eder. Ve çıkartıyoruz. Çıkarma birliklerden başlıyorduk. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 0 aşağı. Böylelikle ne yapmış olduk? İşlemi basamaklarına göre yapmış olduk.